Uzayın en gizemli canavarı kara delikler. Işık bile ondan kaçamaz. Zaman orada durma noktasına gelir. Peki kara delikler aslında nedir? 5 dakikada evrenin en gizemli varlığını keşfediyoruz. Kara delik kütlesi o kadar yoğun bir cisimdir ki ışık bile ondan kaçamaz. Genellikle büyük yıldızların ömrünün sonunda oluşur. Bir yıldız patlar ve içe doğru bükülür ve süpernova oluşur. Yıldızın çekirdeği çöker ve çok yoğun bir noktaya sıkışır. Bu noktaya tekillik adı verilir. Kara delikler büyüklüklerine göre 3 ana kategoriye ayrılır. Yıldızsal kara delikler. Büyük yıldızların çökmesiyle oluşan genellikle birkaç güneş kütlesi büyüklüğündeki kara deliklerdir. Süper kütleli kara delikler ise galaksilerin merkezinde bulunan milyonlarca ve milyarlarca güneş büyüklüğündeki dev kara deliklerdir. İlksel kara delikler ise büyük patlamadan hemen sonra oluşmuş olabilecek teorik kara delikleri olduğuna inanılıyor. Olay ufku nedir? Olay ufku bir kara deliğin geri dönüş olmayan noktasıdır. Bir şey bu sınırı geçerse artık kurtuluş yok. Ne ışık ne bilgi dışarı çıkamaz. Yani bir kez içeri düşen madde kaçış şansı bulamaz. Peki ya zaman kara delikte nasıl akar? Einstein'ın genel görelilik kuramına göre kütle uzay zamanı büker. Kara delikler ise o kadar yoğundur ki çevresindeki uzay zamanı aşırı derecede eğip bükerek zamanın yavaşlamasına neden olur. Bir arkadaşın seni dışarıdan izliyorsa onun için senin zamanın adeta durur. Buna zaman genişlemesi denir. Peki ya olur da bir kara deliğe düşersek ne mi olur? Bu konuda kesin bir bilgi yok ama teorilere göre spagettileşme yaşarsın. Ayakların kara deliğe daha önce yaklaşacağı için yavaşça uzayıp gidersin, incelirsin. Yani kelimenin tam anlamıyla süzülür gidersin. Ayrıca eğer bir cisim kara deliğe düşerse önce etrafında bir birikim diski oluşturur. Bu disk aşırı hızla dönen gaz ve tozlardan oluşur. Dönerken sürtünme nedeniyle aşırı ısınır ve X ışınları yayar. Bu sayede bilim insanları kara delikleri dolaylı yoldan tespit edebilir. Kara delikler buharlaşabilir mi? Stephen Hawking'in kuantum mekaniğine dayalı olarak kara deliklerin aslında sonsuza kadar var olamayacağını öne sürdü. Hawking radyasyonu olarak da adlandırılan bu süreçte kara delikler yavaş yavaş enerji kaybederek buharlaşabilir.
Bu, kara deliklerin yayması gerektiğini öne sürdüğü teorik bir radyasyondur. Makalede kara deliklerin parçacık yaydığını ve bu sayede kütle kaybettiğini ifade etmişti.
Kuantum alan teorisinin genel görelilik ile beraberce uygulanması sonucu ortaya atılan bu teoride kara delikler küçülemezler. Yani olay ufuklarının alanı azalamaz. Hawking'in bulduğu bu sonuç bundan dolayı çok şaşırtıcıydı. Kısaca özetlemek gerekirse evrenimiz yaklaşık 13,8 milyar yıl önce oluştu. Bu başlangıç bilim insanlarının büyük patlama Big Bang dediği olayla başlar. O andan itibaren evren sürekli genişlemeye devam ediyor. Ve kara delikler ise kütlesi çok büyük olan yıldızların çökmesiyle oluşan, ışığın bile kaçamayacağı kadar güçlü yerçekimine sahip kozmik cisimlerdir. Uzay zamanı öyle bükülebilir ki içine düşen hiçbir madde veya bilgi dışarı çıkamaz. Bilim insanları hala onların merkezindeki tekillik noktasında neler olduğunu çözmeye çalışıyor.
Peki sen kara delikler hakkında ne düşünüyorsun? Kara delikler evrenin sırlarla dolu kapıları olabilir. Sence bir kara delikten geçip başka bir evrene geçebilir miyiz? Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.